Liposuction vücuttaki yağların parçalanarak dışarıya tahliye edildiği bir cerrahi işlemdir. Bunu herhangi bir zayıflama işlemi olarak değil, sadece vücuda kontür vererek, yani vücut kontür cerrahisi olarak uygulamak gerekiyor. Hastanın vücudunda dış kısmında deri altında mevcut olan alana sadece liposuction yapılır. Bu alanda yeterince yağ dokusu yoksa liposuction yapmanın herhangi bir faydası olmayacaktır. Liposuction'da ikinci bir önemli husus yapılan alanın deri kalitesidir. Deri altı yağ dokusu boşaldığı zaman eğer bu deri kalitesi o bölgenin yeniden toparlanmasına müsaade etmezse deride kırışıklıklar ve sarkıklıklar ve ileriki dönemde daha ağır deformiteler gözlenebilir ve bu estetik olarak oldukça kötü bir sonuca yol açabilir. Liposuction işlemi sonrası hastaların en önemli ve hayati belki dikkat etmesi gereken şey erken mobilizasyon, yani erken harekete geçmektir. Liposuction ameliyatından çıkmış bir insanı biz erken dönemde yatağından kaldırıp en geç 4. saatte hastanın vital bulguları, klinik bulguları, yaşamsal değerleri buna müsaade ediyorsa hastayı ayağa kaldırırız. Mutlaka yürütürüz. Çünkü erken hareketle pıhtı atması veya emboli atması dediğimiz bizi korkutan durumlardan çok basit bir önlemle kurtulmamız mümkündür. Liposuction sonrası hasta vücuttan aldığımız yağların neticesinde daha ağırlaşacaktır. Yani su tutacaktır. Yani ödem gelişecektir. Bu ödemi atması için hastaları özellikle 4-6 hafta çok iyi bir ödem atıcı diyet ve yürüyüşe teşvik ediyoruz. Bu hastalar erken dönemde tabii ki hızlı yürüyemeyeceklerdir, tempolu yürüyemeyeceklerdir, uzun mesafeler yürüyemeyeceklerdir ama hastalar genellikle birinci hafta sonrasında istediğimiz tempoda yürüyerek özellikle bacak kaslarını çalıştırıp bu ödemden kurtulacaklardır ve çok kısa zamanda 1-2 ay içerisinde istediği görünüme, istediği kontüre ulaşmaları bu yolla mümkündür.